Cem senle konuşmuştuk değil mi? Şey Big Mac taco tarifi falan var demiştin sen. Bugün yapmayı planlıyorum.
Çok ince yaparsan bayağı lezzetli oluyor kıymayı.
Ha, o videoda lavaşı böyle şey dörtlü kat diyorsun. Onu mu diyorsunuz?
Yok yok o değil herhalde.
B'deyim.
Ali boş ver be.
B'deyim.
Garibanın ne işi olur Big Mac'in onunla bunda. Yok mu salam ekmek Ali abi?
Aga be, aga be.
Salam ekmek de yeriz de gariban değiliz Allah şükür ya.
Hadi bakayım.
Hadi eyvallah.
Eski tip ehliyet ya da kimlik olanı var mı elinde?
Ali abi vardır <laughs> o yaşlarda.
Cidden
Göktürkler'de.
Cidden eski mi vardı? Son 20 gün kalmış da.
Ali abinin ilk ehliyeti tableti yazılıydı. <laughs> Tablet. Ali abi yaşından ötürü değil. Şeyinden dolayı yani. Ehliyet tecrübenden dolayı. Saygı
Altında Mansa Musa'nın şeyi vardı. İmzası var ama.
Öyle bir şey ama hakikaten benim ehliyetim mavi beyaz olan ilk ehliyet.
Usta! Usta!
Usta benim burada olduğumu bilmiyor. Benim burada olduğumu bilmiyor. Dur da. Ne güzel ben orada <laughs> ne planlar yapmışım.
İzle.
Usta bu kadar nasıl güveniyor etrafına?
Kardeşim
Hiç bakmıyor ya.
Oğlum siz susun. Siz susun ben duyarım.
Gönül gözü açık adamı.
Boom! Bir tane daha.
Geldi geldi geldi.
Taktiksel geri çekilme.
Bu ne abi?
NATO savunması anası öyle bir şey yok.
Viyana
Bas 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 arası dursun.
Şimdi long'dan kuruyorum arkadaşlar. Yerseniz. Dümenden bir long kır.
Ya adam <laughs> böyle bir şey yok ya.
Oğlum oyun basit. Biz oynamayı bilmiyorsunuz.
Oğlum eskiden kuponla araba veriyorlarmış lan.
İyi, iyi.
Yuh.
Eskiden dediğin ne kadar eski olsa.
Bilmiyorum ki.
90'lar.
Yani işte Tofaş araba veriyorlar kuponla. Milliyet gazetesi veriyor.
Kaç kupon ama? Kaç kupon?
Onu araştırıyorum şu an.
10 sene toplayacaksın her gün. Ondan sonra ver.
Bilmiyorum artık araba.
Tofaş'ın modeli geçiyor falan.
Eskiden vardı, şu an var mı bilmiyorum ama eskiden güzel şeyler veriyorlardı kupona. Onu da nasıl vereceksin abi? 10 senelik atıyorum böyle bir çanta dolusu. Götüreceğim bakkala, bakkal sana araba mı verecek? Kapının önünde bekliyor mu? Nasıl oldu ya?
10 senedir o anı bekliyormuş bakkal değil mi? <laughs> Arka garajdan çıkarıyor arabayı.
<laughs> Sadece o bakkalda var abi.
Geldim.
Abi sat şu netleri, saçmalama ya. Smoke al bari. Sana diyorum sana.
<laughs> Sen kardeş. Sen bu işe kaçma.
He. Konektör gidiyor.
Lan korktum lan.
Abi bırak, ilk denemede headshot atamadım, beni kaybettin.
Al Berk konuşma. Şimdi söyle.
Tut payı mı? Çok iyiydin, muazzamdın, süperdin.
<laughs>
Kit alın kit, boş yapmayın. Alın da lazım. Çözemeyeceğiz sonra bombayı.
Oğlum beni niye dışladınız?
Orada.
Aga be.
Hepiniz bir bana baksanıza. Çabuk çabuk çabuk. Hepiniz bana bakın. Olsan olsan. Tamam.
Kapak fotoğrafı
Nerede o?
İyi, ilgini verdik tamam.
bulundu.
İlgini verdik.
Ne ilgili Burak için yaptım.
<laughs>
Ne alaka ya?
Hiç.
Videonun kapağı için Burak istifa ediyorum.
Dönmüş B'ye. Koşabilirsin Anda lan.
Bırakmayın A'yı.
Aynen aynen, bırakmayın ben B'deyim.
Bırak bırak, rampaya bakman lazım.
Ya midden gelirse olsa?
Aklıma soru işareti sokma dur.
<laughs>
İçin tarafı boş gibi ben oradan.
Bence
Oğuzhan seni dinliyorum.
ne konuda?
Dedim ki yani arabayı sattınız derken söz kestiniz yani bugün pazar yani resmi satış işte.
Bugün şey kapora aldık bugün. Yarın geliyor almaya.
Kaporayı ye, satma arabayı. Kaporası yansın.
Bizi bulabiliyorsa gelsin alsın arabaya. Konum belli değil, bir şey belli değil. Öyle yapan çok var ki. Adam koyuyor 1 milyonluk arabayı 800'e. Herkesten 5000 5000 alıyor kapora parasını, kaçıyor gidiyor.
Senin yerin belli, yurdun belli oğlum.
Galerici yapmaz öyle şey işte. Ama bizim öyle çok oldu yani. Ben mesela arıyorum, pazarlık kesiyordu mesela. Akşamında arıyorum, bu numara kullanılmamaktadır diyor. Alabildiğini almış, kimden alabiliyorsa paraları almış.
İşte bu öyle ucuza yöneldim mi orada düdüklüyorlar.
Ne demişler? Ucuz yahninin eti çiğnenmezmiş.
Geliyor adamın acelesi oluyor.
Onun şeyi neydi ya?
Veriyor. Ucuz etin yahnisi kötü olur.
Ha yaşa. Benimki biraz saçma oldu. <laughs>
Ucuz yahninin ne dedi?
Ucuz yahninin eti çiğnenmez.
<laughs>
Kayış gibi olur, şamriye gibi olur.
<laughs> Gayet Şambriye.
Kayış gibi.
<laughs>